Aman Allah'ım. Harley Quinn, sana inanamıyorum. Yazıklar olsun. Seninle o kadar geçmişimiz vardı. Lakin sen beni Joker'a sattın ve o da böyle kocaman bir şey getirdi. Ne olduğundan çok emin değilim ama tehlikeli bir şey galiba. Ve beni tehdit ediyor. Çok konuşma örümcek kafa. Çok konuşma. Sen kaşındın. Sen hak etmedin beni, tamam mı? Sen benim değerimi bilseydin sen bana iyi davranırdın. Ben sana nazik oldum. Sen bana hayvan gibi davrandın. Bana Joker'sa çok daha iyi davranacak. Öyle değil mi Mr. J? Elbette ki öyle Harley. Ben sana harika davranacağım güzelim. Merak etme. Önce şu örümcek kafadan intikam alayım da. <laughs> Daha sonrasında seninle de ilgileneceğim Harley. Bir ara sen bununla takılıyordun. Seni öldürüyordun falan ama küsmedin değil mi? Ah hayır Mr. J. Sizin gibi birisine küsemem. Ben sizi çok seviyorum biliyorsunuz. Siz seviyor musun? Joker'ı mı? Aman yarabbim. Peki ya ben? Sen mi? Sen sadece ezilmesi gereken bir böceksin. Mr. J, lütfen ez bunu. Belki birazcık akıllanırsın örümcek. Joker'la yarışta aklın başına gelsin. Benim kıymetimi anla. <clears throat> Mr. J, yenebilecek misin gerçekten? Yarışa gerek yoktu. Keşke direkt öldürseydin. Ya yenemezsen? Merak etme güzelim. Yeneceğim. Hem de çok rahat. Bana bak örümcek. Seni niye saldım bugün biliyor musun? Çünkü seninle harika bir yarış yapacağız. Şayet beni araba yarışında yenersen bu kocaman, devasa, içinde 600 ton patlayıcı olan şeyi şehir merkezine atmayacağım. Ve yaklaşık 5 milyon insan ölmeyecek. Ama yarışta beni yenemezsen boom! Nasıl yani? Yarışın ucunda 5 milyon insanın hayatı mı var? Aynen öyle. Yarışta beni yenersen 5 milyon yaşar. Yenemezsen ölür. <laughs> Nasılım Harley? Harikasın Mr. J. Aşığım sana manyak adam. Bakalım yenebilecek misin örümcek? Bugün seni süründüreceğim. Bir sürü güzel araba getirmişsin. Lakin Mr. J'yi yenemezsin. 5 milyon insan ölürse belki benim kıymetimi anlarsın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Joker ve Harley Quinn, Spider-Man, işte ondan sonra ne bileyim bilimum süper kahramanların olduğu, birbirleriyle yarıştığı çılgın seriye devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Örümcek Adam manyak Joker'la karşı karşıya. Çünkü en son biliyorsunuz Harley Quinn'le yarışmıştı ve Harley Quinn resmen Örümcek Adam'ı bıçaklayıp bayıltıp onu Joker'a teslim etti ve Joker da Örümcek Adam'la birlikte bir oyun oynamak istiyor. Sevgilisi Harley Quinn defalarca yenildiği için Örümcek Adam'ı yenip ondan sonra öldürmeyi düşünüyor. Bugün süper manyak arabalarla çılgın bir yarış yapacaklar. Şayet Örümcek Adam yarışı kazanamazsa 5 milyon insanı bir tuşla öldüreceğini söylüyor Joker. Acayip tehlikeli ve manyak bir adam. Üstelik çılgın arabalarda getirmiş. Bakalım yarışı kazanabilecek mi Örümcek Adam? 5 milyon insanın hayatı artı yarışı artı Harley Quinn'in kalbini kazanabilecek mi? Hadi başlayalım. Hadi bakalım örümcek. Geçelim de yarışalım.
Harley, sen burada bekle. Bombanın arkasına başka bir manyak yanaşmasın. Anlatabiliyor muyum? Örümcek kızdır, örümcek hatundur, örümcek çocuktur. Hiçbir şey görmek istemiyorum. Anlaşıldı Mr. J. Ben hemen roketin yanına geçiyorum. Aferin Harley Quinn. Hadi bakayım. Yok yok, bir şey demedim. Koş. Koş kız. Roketin başında bekle. Çılgın. Kız ne yapıyorsun? Şşt. Çıldırma. Aman diyeyim, rokete sıkma falan, tamam mı? Sen birazcık manyaksın. Ne yaparsın edersin? Patlatırsın falan. Tehlikelisin zaten. Gel bakalım. Örümcek çocuk. Yarışalım. Sen Joker'ın sevgilisi Harley Quinn'i yenip ona posta koyabileceğini sandın ha? Gel bakayım. Allah'ım, bunlar resmen manyak. Ne yapacağım ya ben? Ne yapacağım? Gerçi yapılacak tek bir şey var örümcek. O da yarışı kazanmak. Ulan Harley, sen normaldin ya. Sen niye böyle deli oldun ki? Anlamıyorum. Yarışı kaybedince kızın kafası resmen gitti. Gel bakalım Joker. Yarışabilecek misin göreceğiz. Bu iş bomba patlatmaya benzemez. Hayatımda hiç yarışmadım. İlk defa yarışacağım. Bakalım neye benziyormuş. <laughs> Bomba var ha. Unutma. Unutmam, merak etme. Zaten unutması pek mümkün değil. Şuna bak anasını satayım ya. Tövbe estağfurullah. Elon Musk gibi dikmiş şehrin ortasına. Ya sen ne manyak bir adamsın. Ama gel bakalım. Seninle yarışmak benim için şeref olacak. Harley, bunu niye yaptığını tahmin ediyorum ama neyse. Ulan insan böyle kıskandırmaya çalışılır mı ya? Gel bakalım Joker. Ne kadar iyi. Şaka yapıyorum de. Aa. Joker, boşuna bekleme. Haritada güzergahı değiştirdim. <laughs> Buraya gideceğiz. Güzergahı mı değiştirdin? Lan. Aa, haritada yer değişti. Ulan hileci. Ulan. Ya gerçi bu adam hilecinin teki. Tabii ki de normal yarışmayacak. Adi Joker. Buna hile denir ama. Sen buna hile dendiğini bilmiyor musun? Ulan şerefsiz ya. Ben de sanıyorum ki gerçekten yarışmayı bilmiyor. Gel lan buraya. Aa! Pardon, kazayla vurdum. Vurmak gibi bir hedefim yoktu. Lakin sen hile yaparsan ben de yaparım. Nasıl ama? Hileli yarışmak güzel mi Joker? Ha? Al bakayım. Güzergah değiştirdiği halde 1-0. Oo. Örümceğe bak sen. Hileli oynamayı da biliyor. <laughs> Nasıl ama? İyi trolledim değil mi? Kandırdım seni. Aptal örümcek. Lan ne kandırması Sibop. Yolun yarısında söyledin zaten. Yetişip geçtim seni. Sen beni bu oyunlarla kandırabileceğini mi sandın? Gel bakayım gel. Yarışa devam edelim. 1-0 aldım. Ulan o bombayı ben sana patlattırır mıyım?
Lan nasıl kandırdı? Hiç beklemiyordum ha. Vay çakal. Güzergah değiştireni ilk defa gördüm. Harley bile yapmadı. Bu arada öleceğiz galiba. Ben bu arabaları bugün iyi süremeyeceğim. 5 milyon insanın canı tehlikede olunca pek süresi gelmiyor insanın. Elleri titriyor. Vay be. Örümcek de boş adam değilmiş ha. Hemen taktiği çözdü. Örümcek. Oo, yeni yola hazırlanmışsın. <laughs> Çılgın ya bu çocuk. Çok seviyorum. <laughs> Bir şey yok çocuklar. Sadece ezdim. Şimdi de örümceği ezeceğim. Hadi bakalım. Chevrolet Camaro vakti. Camaro benim bildiğim bir canavardır. Ve kolay kolay yenilmez. Hey hey hey. Yalnızca sağda ben yarışırım. Sen değil. Anlıyor musun? Sağda yalnızca sen mi yarışırsın? Lan benim direksiyon sağda. Ben o yüzden geçtim ama kime anlatıyoruz ki? Neyse. Pekala. Ben soldan da yarışırım. Bu sefer de güzergah değiştirme. Yemin ediyorum ağzınla gözünün yerini değiştiririm yani. Sen buradaki gözü anlamışsındır. Merak etme, değiştirmem. Lakin bombanın yerini değiştirebilirim. <laughs> Şaka şaka, değiştirmem. Bu bombanın yerini mi? Sakın lan, sakın. Bırak kalsın orada. İptal olduğunu görmek istiyorum. Lan ne manyak adam ya. Acayip korkuyorum var ya. Gel bakalım. Yarışalım da bitsin bu iş. O 21 model mi lan? Oo. Benimki 14 model. Gel bakalım. Lan. Sen yarışmayı hani bilmiyordun? Aa lan yoldan çıkıyordum ona bakacağım diye. Lan hani bilmiyordun? Allah kahretmesin. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Aa! Senin yüzünden birini ezdim. Lan Joker. Gel lan buraya. Sen hani yarışmayı bilmiyordun ha? Hani bilmiyordun? Yalancı. Senin yüzünden birini ezdim. Allah'ım katil mi oldum? Ha, katil mi oldum? Ben katil olmak istemiyorum. Katil olmak istemiyorum. Yarışın birincisi benim. Joker! Lanet olsun. Yendi. <laughs> Örümcek. Ne oldu? Kaza mı yaptın? Utanıyor musun? <laughs> Merak etme. İlk cinayet her zaman zor gelir. Sonra alışırsın. Yürü örümcek. Manyak seni. 5 milyon insanı kurtarayım derken birisini ezdi. <laughs> Bayılıyorum bu adama. Sen benim yarışamadığımı gerçekten düşünmüş olamazsın. Seni o konuda da trolledim. Ben gayet iyi yarışırım. Hem de yarışırsam fena yarışırım örümcek. Hemen şimdi en son arabamı alıp bunu yeneceğim. Daha sonrasında ise hem Harley'nin gözüne gireceğim hem de 5 milyon insan ops ölmüş olacak. <laughs> İyi misiniz oğlum? Ha? Bir şeyiniz yok değil mi? Birazcık sert girdim de viraja. İyiyim efendim. İyi misin? Niye iyisin lan? Ha? Öl gitsin. Aa, ölmedi. Seni de mi mutant suyuna batırdılar? <laughs> Neyse. Son arabama geçip hemen bu örümceği yenmem lazım. Hadi bakalım. Harley. Her şey senin için ama sen yoga yapıyorsun tabii. Manyağın tekisin, normal. Gelsin bakalım. Pagani'yi yenebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Joker'ın Pagani'si efsanedir. Nasıl ama? Mosmor. Detayları güzel değil mi? Lan ya. Adamı hastaneye yetiştirdim neyse ki. Ölmedi. Yalnızca bacağı kırıldı. Lakin Joker, senin yalnızca bacağını değil kafanı da kıracağım oğlum. Kafanı da. Pekala örümcek adam. İşi ciddiye alma vakti. Sen dünyanın en iyi yarışçılarından birisin. Sadece süper kahraman değilsin. Sen bu pisliklere, insanları öldürmelerine asla fırsat vermezsin. Hadi bakalım. Hadi örümcek adam. Bugatti Bolide'la roket gibi esme vakti. İstediği kadar hile yapsın düşman. Sen dürüst ve namusluysan bir ok gibi delip geçersin. Ok gibi. Örümcek, söylemeyeyim söylemeyeyim diyecektim ama senin arabanın rengi affedersin gibi. Hadi ya, Allah Allah. Bence öyle değil. Bence bu Bugatti'ye en çok yakışan renklerden biri. Açık mavi. Gökyüzü gibi. Gel bakalım Joker. Bu yarışta her şey serbest. Ve her şey mübah. Turbo da dahil. Senin içinden geçme vakti benim için çoktan gelmişti. Hadi istersen turbo kullan. İstersen tüp bağla. İster yolu değiştir, ister uzat. Ben seni yeneceğim. Yeneceğim Joker. Ve sen tarihin tozlu sayfalarında... Ya kardeşim! İkidir bisikletli. Hay Allah kahretsin. Araba bozuldu. Bas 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 bas. Yerini alacaksın. Gel bakalım Joker. Gel bakalım. İstesen de yetişemezsin. İstesen de. Araba orada bir vites takıntısına uğradı. Bir de adamın sanırım bacağını kırdık ama olsun. <laughs> O önemli bir şey değil. Önemli olan yarışı kimin kazandığı. Ve bu ben oldum Joker. Ben. Aa, yetişemedim. Yetişemedim. Lanet olsun. Yarışın galibi sen oldun örümcek. Tebrikler. Eyvallah. Lakin senin tebriklerine ihtiyacım yok. Şimdi verdiğin sözü tut ve bombayı iptal edip herkesin canını bağışla. Aa, yapma bunu Mr. J. Yapma. Çocuklar gelin böyle.
Bunu yapma Mr. J. Bu hain örümcek adamı sakın affetme. Sakın. Adamlarımla birlikte geldim Mr. J. Daha doğrusu senin adamların. Gerçi seninkiler benimkiler. Mr. J, bu adama sakın güvenme. Ve sakın istediğini verme. Öldürelim gitsin. Ha? Ne oluyor? Harley. Joker, ben seni sözünleri, delikanlı biri bilirdim. Bu ne demek oluyor ha? Bu ne demek oluyor? Çocuklar, silahlarınızı indirin. Örümcek adam ve diğer bütün insanlar yaşayacak. Ne? Nasıl yani? Nasıl yaşayacak? Nasıl? Silahlarınızı doğrultun. Mr. J. Beni duydun Harley. Sen ne diyorsam onu yap. Yaşayacak diyorsam yaşayacak. Biz örümcekle bir oyun oynadık ve hilelerime rağmen kazandı. Örümcek, gitmekte özgürsün. Arabalarını da alabilirsin. Kaybettiğim arabalar da senindir. Lakin bir dahaki sefer bu kadar şanslı olmayacaksın. Bir dahaki sefer olmayacak Joker. Olmayacak. Bir daha masumlara zarar vermeye kalkarsan sen ve palyaçoların aşırı dayak yiyeceksiniz. Oğlum ağzınızı yüzünüzü kırarım bak. Ya şuna bak Mr. J. Tehdit ediyor seni. Kes sesini Harley. Bunu göreceğiz örümcek. Göreceğiz. Daha fazla kapışma elbet yaşanır. Yaşanır ama etrafındaki adamlar ölü vaziyetteyken. Adamlarını ve birazcık da şu deliği seviyorsan uzak durursun. Harley, sana gelince büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Sakın bir daha karşıma çıkma ve beni kurtarmaya çalışma. Yoksa seni de Joker gibi sabahtan akşama kadar döverim. Şimdi gidiyorum. Manyaklar. Ama en azından Joker sözüne sadık. Bunu sevdim. Ben gideyim de şu bombaya bir bakayım ya. Olmadı gömeyim. Rahat edemedim biliyor musunuz? Ha, bir de birine çarptık. Onu da götüreyim al. Sana da çarpayım da <laughs> tam olsun. Oğlum ne gezip duruyorsunuz bisikletlerle ya? Allah Allah, oturun evinizde. İnanamıyorum Mr. J. Kazanmasına ve bizi aşağılamasına izin verdin. Neden? Kaplumbağa deden. Uzatma Harley. Ben bir şey yapıyorsam bir bildiğim vardır. Bugün örümcek adamla efsane kapıştık. Ve onun hakkında her şeyi öğrendim. Her şeyi. Artık benimle yarışması daha zor olacak. Ve bütün yumuşak karnını biliyorum. Benden bu sefer kolay kurtulamayacak. <laughs> Çıkışta yaptığım gülüşleri çalışmalıyım. Evet. Olmadı bu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Joker ve Örümcek Adam çılgın manyak arabalarla yarıştı ve karşılığında Joker sözünü tuttu, bombayı teslim etti ve patlatmadı. Harley Quinn bu duruma şaşırdı. Gördüğünüz gibi Örümcek Adam üstün yetenekleri sayesinde Joker'ı yendi. Lakin görünüşe bakılırsa Joker'ın da planı zaten yenilmekmişti. Örümcek Adam hakkında her şeyi öğrendiğini söylüyor. Nasıldı? Yarıştan keyif aldınız mı? Joker'dan keyif aldınız mı?
Ne bileyim, havasından <laughs> suyundan keyif aldınız mı? Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Biliyorsunuz sizin yorumlarınızı önemsiyorum ve hepsini, yani hepsini olmasa da birazını, tamam 3'te 1'ini falan <laughs> okuyorum. Mutlaka yorum yapmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne yanılması kızım. Onu bizzat o kötü halinden, o kanlı halinden ben kurtardım. Kadri Baba, buyur. Kadri Baba, buyur mu? Murat, ne diyor bu? Kadri Baba, buyur derken? Nasıl yani? Evet, doğru duydunuz. Sen babanı öldü sanıyorsun ama ölmedi kızım. Ben onu Sibirya'da kurtardım. Çok yaralıydı. Ağır yaralıydı. Bizzat kendim kurtardım. Kadri Baba, gel böyle. Bak, ben kazayla kimin kızını kaldırmışım. Lakin onlar da benim kızın arabasını kaldırdılar Kadri Baba. Ay, inanamıyorum. Murat babam. Lan. Bu Kadri Baba. Ben bunu koğuşta bıçaklattıktan sonra Faruk abinin adamları aracılığıyla Sibirya'ya gömdürmüştüm. <gasps> Ölmemiş. Cansu.